Kırmızı top.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl keyifler?
İyi Mert.
Sıra sende, hadi oyna. Şu karşı köşe.
Selam. Ne içiyorsun? Sık takılır mısın buraya?
İyi akşamlar.
Tanışıyor muyuz?
Tanışalım. Çağatay ben.
Ben de Melek.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Burası fena bir yer değilmiş.
Şaka mı yapıyorsun?
Niye?
Ne bileyim, underground bir tipim var, burası açmaz seni.
Senin de öyle. Seni de pek açmaz.
Ne haber?
Ben çok sıkıldım buradan, kalkalım mı?
Tabii. Nereye gidelim?
Bana tabii ki. Görüşürüz Mert.
Görüşürüz. Ben gidiyorum.
Nereye? Daha yeni gelmiştik. İçkimi bile bitirmedim.
Ya bırak ya.
Ben ne olacağım Burak?
Kahve?
Bırak şimdi kahveyi. Burada mı odada mı?
Çağatay dur.
Hadi.
Bak vazgeçtim, bırak, istemiyorum.
Hadi.
İstemiyorum dedim, bırak beni.
İstersin istersin. Bir başlayalım.
Bırak, istemiyorum, tamam? Zorla değil.
Hadi soyunsana.
Ya bırak beni, istemiyorum, git buradan.
Ne?
Hadi, hadi git lütfen, istemiyorum, git buradan.
Kızım. Kendin dedin bana gidelim diye. Çocuk mu oynatıyorsun?
Pişman oldum, havamda değilim, uzatma, hadi git.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun be? Hani istiyordun?
Ama şimdi istemiyorum, anladın mı?
Anlamadım.
Git dedim Çağatay, git. İstemiyorum, zorla mı?
Zorla be, zorla, zorla, zorla.
Ah, bırak. Bırak beni, bırak diyorum sana.
Sus be, sus. Hem evine getir. Bağırma, bağırma.
Bırak diyorum.
Kızım bağırmasana.
Bırak beni. Biri yardım etsin lütfen.
Bak rezil olacağız.
Bırak beni.
Dur diyorum.
Bırak diyorum.
Dur, sus.
Bırak.
Ne yapıyorsun lan sen hayvan? Ha? Ne yapıyorsun?
Ne oluyor lan burada?
Defol lan buradan.
Asıl sen defol.
Defol lan!
Bırak. Bırak. Bırak.
Ulan seni.
Ah.
Yapmayın. Lütfen
Bırak lan, bırak!
Ah.
yapmayın.
Ah.
Bırak.
Geberteceğim lan seni.
Melek'in sesi değil mi bu?
Melek mi?
Geberteceğim. Seni geberteceğim.
Hadi herif!
Yardım edin lütfen.
Bırak! Bırak!
Yardım edin Onur Bey.
Kalk! Kalk!
Melek!
Kalk!
Melek!
Lan buraya gel!
Melek gel buraya.
Geberteceğim.
Melek!
Bir kıza tecavüz etmek ne demekmiş
Geberteceğim lan seni.
Kes!
göreceksin.
Burak!
Çekil!
Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan?
Dur lan dur!
Tamam Burak!
Hı?
Dur dedim dur!
Bir daha seni buralarda görmeyeyim lan.
Şehrazat polis çağır!
Bırak.
Polis
Tamam
Öldürürüm ulan seni.
çağırma.
yeter Burak, ne yapıyorsun?
Polis çağırma.
Polis çağır Şehrazat!
Bırak.
Polis çağırmayın lütfen.
Tamam bırak.
Yalvarıyorum.
Çık lan dışarı!
Bırak.
Çık!
Tamam Burak! Burak yeter!
Bu iş burada bitmez.
Çık dedim yürü!
Oldu. Bu iş burada bitmez.
Tamam göreceğiz.
Hadi!
Göreceksin, soracağım hesabını. Göstereceğim hepinize.
Tamam. Tamam.
Kim bu herif?
Bıraksaydın da geberseydim şu herifi Onur.
Tamam.
Benim kabahatim. O hayvana ben dedim bize gidelim diye.
Tamam yeter, üzme kendini.
Pişman oldum. Git dedim gitmedi.
Tamam. Geçti.
Tamam boş ver. Bir şey açıklamak zorunda değilsin.
Sen istemedikçe kimsenin sana el sürmeye hakkı yok, tamam mı?
Yapmışsın bir hata işte.
Tamam. Ne olur sen kabahatli değilsin, ağlama artık.
Sen iyi misin Burak?
İyiyim ben.
Tamam bir tanem. Geçti.
Hepsi benim yüzümden.
Gelmeseydim mahvolurdum Burak. Mahvolurdum.
Tamam. Ağlama.
Melekçim. İstersen bizde kal bu gece ha?
Yok ben Meleği bırakmam bugün Şehrazat, yanındayım. Sen merak etme.
Melek.
Çok özür dilerim gerçekten. Çok sağ olun.
Korkunç bir şey atlattın. Ama sakin ol artık, tamam mı? Hadi biz aşağıdayız. Kapıyı kilitleyin ne olur ne olmaz, tamam mı?
Tamam.
Sen de sakin ol.
Canım benim, ağlama.
Bu hayvanı polise teslim etmemiz lazımdı aslında ama büyük rezalet çıkardı.
Elim ayağım boşaldı, hala inanamıyorum.
Melek de az suçlu değil ama. İnsan tanımadığı bilmediği adamı evine alır mı?
Tamam Melek de kabahatli ama bu onun tecavüze uğramasını gerektirmez değil mi?
Sen haklısın Burak. Çok haklısın. Bardan adam kaldıran ahlaksızın tekiyim ben.
Tamam saçmalama.
Yaptım ama gördün. Hiç tanımadığım bir adamı aldım evime getirdim.
Ya Melek niye yaptığını biliyorum. Bana kızdığın için yaptın.
Hayır. Seni yanında öyle kız da görünce...
Ya vallahi adını bile hatırlamıyorum. Gerçekten. Ya aptal aptal şeyler yapıyoruz Melek.
Sen de ben de. Yapmayalım artık, tamam mı?
Tamam.
Guatemala dağlarının zirvesinde yetişen bu şahane kahve Melek için. Melek, güzelim yapma hadi.
Çok utanıyorum Burak.
Utanacak bir şey yok hadi. Aferin bana ya. Çok güzel olmuş bu kahve.
Benim gerçekten ahlaksız ve değersiz bir kadın olduğumu mu düşünüyorsun?
Hayır. Tabii ki hayır Melek, ben kızgınlıkla söyledim o sözleri.
Ama çok doğru söyledin. Saat beşte sizde bizdeydik, dokuzda yataktaydık.
Şu anda birlikteyiz ama. Bu o kadar da yanlış bir şey değilmiş değil mi?
Ne çok yanlış yapmışım. Ne çok yanlış yapmışım hayatta.
Ben de öyle, boş ver.
Neyin intikamını alıyorum bilmiyorum ki.
Ya alıyoruz işte bir şeylerin intikamını.
Biliyorum aslında. Babama benziyorum ben, biliyor musun? Hayat beni mutlu etmeyince arıza çıkarıyorum.
Saçmalama.
Öyle ama. Çocukluğum annemle babamın kavgalarını dinleyerek geçti. Babam annemi aldatırdı, annem de sızıncaya kadar içerdi.
Fenaymış.
Hı hı. Mutlu olmak neden bu kadar zor?
Ne bileyim. Zor işte.